Merhaba arkadaşlar, bugün Sands of the Collesium yani Kolezyum'un Kumları isimli bir gladyatör oyunu oynayacağız. İlk önce cinsiyet seçiyoruz. Erkek daha güçlü, kadının karizması daha yüksek. Karizma sanırım böyle yani güç daha iyidir abi, her türlü hayatta kaldıktan sonrasını düşünürüz. Takım ismi Titan'ın Gladyatörleri, hadi kalsın. İsim Nanius Abidus, bu kalmasın. Straterus Dorius olsun. Bu güzelmiş Viking tarzı. Ha, surattaki. Böyle olsun. Uzun saç var mı? <laughs> Nasıl bir saç? Kurt adam. Tamam. Street Fighter'dan çıkma. Üzdü. Hadi bu olsun. Güzel. Tamam. Evet. Bakalım gladyatör olacak. Cesaret var mı sende? Sol altta gladyatörünü ve canını görüyorsun. Her gladyatörün vurulabilir, hedef alınabilir 6 bölgesi var. Kafa, gövde, kollar, bacaklar güzelmiş. Sonraki hareketimize buradan karar verecekmişiz. Başladık galiba direkt. Saldıralım, ne yapacağız? Zayıf, az hasar, yüksek vurma ihtimali. Tamam, yani ne kadar güçlü vurursak vurma ihtimalimiz o kadar azalıyor. MP diye bir şey var, o can mı oluyor? Hayır, burada direkt bölgelerin özel canları var. Bu enteresan. Medium vuralım. Saldırı seçtiğinde rakibin vuracağın yerini seç diyor. Şimdi bakalım, kol ve bacak canları en az olanlar. Bacaklardan birini indirelim, adam üstümüze gelemesin. Vurduk, güzel. Geriye doğru çekildi. Ne anlama geliyor bu? Tamam, güçlüyü de vurduk, güzel. Bacağını alacağız onun oradan. Adam boş elle 18 vurdu ya. Nasıl bir hasar. Şimdi bacağın kaç canı kaldı? 12. Weak vurulur buna. Tamam, bacak gitti, geçmiş olsun. Ne olacak şimdi? Yani crowd appeal herhalde kalabalığa seslendi böyle, ne amaçla bilmiyorum. Ben diğer bacağını da kesmek istiyorum şu an. Eğlencesine. Oo, keşke medium vursaydım aslında derken ikinci bacak da gitti, geçmiş olsun. Kalabalık kan istiyor diyor. MP level. MP level'ın ne olduğunu bilmiyorum. Sanırım extra loot. Yani adama merhamet gösterirsek tecrübe puanımız artacak. Eğer öldürürsek daha çok para alacağız. Bu işler parayla oluyor derken kendisinin kafasına kılıcı sokup yok ediyoruz. Güzel. İlk günümüz güzel geçti arenadaki.
Ne kazandık? Ucuz paslı balta 10 ila 29 arası vuruyor. Bir de 20 altın aldık. Toplayalım hepsini. Teşekkür ediyor ve devam ediyoruz. Şimdilik sadece Londinium açık. Yeni şeylere ulaşmak için seviye atlaman lazım diyor. Tamam. Yeni gladyatör ve ekipman alabilirsin ya da Kolezyum'da savaşabilirsin diyor. Skill'ler varmış bakalım. Oo, bayağı çılgın. Şimdi Straterus Dorius'umuz ikinci seviye oldu. Bu da demek oluyor ki 9 puanımız var. STR'yi arttıralım. Şimdi ne işe yarıyor bunlar? Hasarı arttırıyor. Dexterity vurma şansını arttırıyor. Ne kadar sık bize tur geldiğini arttırıyor. Her uzvun canını arttırıyor. Şunlara birer puan verelim. Vurma olasılığım ne kadar yüksekse o kadar güçlü atak seçebilirim. O yüzden Dexterity'yi biraz daha arttıracağım. Strength'i de strength yani vuruş kuvvetimizi de biraz daha arttıracağım. Buradan bir şey seçebiliyor muyuz? Bunların hiçbirine puan... Ha, aşağıdan başlayabiliyormuş. Tamam. MP'miz 40. Mana puanı mı oluyor MP? Ha, 2 puanımız var. Tamam, 2 tane şey seçeceğiz. Bu. Herhangi bir savunma bonusu, ha geri çekilme bonusunu kabul etmeden direkt otomatik vuruyor ama belirli bir silah lazım buna. Daha çok vuran bir saldırı, bunu beğendim. MP dolduran bir şey gerek yok şimdilik. Kalkanı silah olarak kullanmaya gerek yok. İki kere vurmak çift silah istiyor. Ben şimdilik bir power atağı alacağım. Power atağı hatta ikinci seviye yapacağım. Buradan geri döneceğiz. Inventory bakalım. Şu an elimizdeki silah neymiş? 2 ila 10 vuruyor. Bu 10 ila 29 vuruyor. Lütfen. Lütfen. Evet, şunlara keşke silahın küçük resmini falan koysalarmış ama tabi oyun eski biraz sanırım. Benim favorilerimde olduğuna göre eskidir. Newgrounds eskiden daha sık takıldığım bir yerde. Direkt satın alacak paramız yoktur diye düşünüyorum. Al sat yapabiliyorsun diyor. Tamam. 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 Tamam, önemsiz bunlar. Sürekli shop güncelleniyormuş arkadaşlar gerçek zamanlı olarak öncelikle. Fiyatlara bakıyorum. Çok yüksekler ve çıkıyorum. İşimiz yok. Londinium'a giriyoruz. Kolezyum'a. Bu arada multiplayer var ama kimsenin oynadığını sanmıyorum şu an. Ekranı kaydırdım. Günlük ödül de varmış. 100 altın. Şu an Facebook bıdılarıyla hiç uğraşamayacağım. Git buradan.
Bu benim. 3 kişi toplayabileceğiz buraya. Hadi Hades'inkilere dalalım. Demek ki takım savaşları yapacağız ileride. Ben direkt dalıyorum abi. Strong. Bacağa giriyoruz. Bam. Çok iyi. İyi vurduk. Gittim bacak. Az canı kaldı galiba. Görelim. O kendi kanaya kanaya gider. Power attack deyip ben diğer bacağa odaklanmak istiyorum. Bam. <laughs> Biz çok hasar almadık diğer yandan. Kendisi yere düştü artık. Kafaya çalışabiliriz. Evet, daha küçük bir uzuv olduğu için sanırım vurmak daha zor derken bacaklarının gitmesiyle birlikte direkt halk ne istiyor? Kan istiyor. O yüzden kendilerine kan veriyoruz. Yalnız balta öldürüşe bak, baltayı böyle kafasına vurduk. Yani saplama kesme falan yok. Vurduk baltayı. 13'e 19. Gereksiz bir şey geldi. Direkt devam ediyoruz. Kolay geçtik. Hiçbir şeyle oyalanmayacağım. Power attack yine bacak. Olmadı bu sefer. O da güçlü denedi ama o vurmayı başardı. Hadi bakalım. Power attack'ın boşa gitmesi hoş olmadı ya. Tam bir bacak gitti. Geçmiş olsun. Bu sefer zayıf saldırı denedi o ve vurdu. Yine yan bacağa geçiyorum ben. Bu yan bacağı bir tane daha bulmak lazım. Tamam, ıskaladı, güzel. Hehehehe, düşüyorsun bakıyorum. Zayıf vuralım, nasılsa gidecek. İkinci bacak da gitti. Kalabalık merhamet istiyor. Kendilerine topal hayatında başarılar diliyoruz sevgili arkadaşımıza. Artı 2 karizma veren bir zırhımız var. Ne güzel. Alıyoruz. Şöyle bir onu edinelim. Güzel. Defans da vereydi iyiydi tabi. Hatta şu an shop'a gidebiliyoruz sanırım. 310 altınımız var. Bakalım kalkan mesela. Kalkana gerek yok. Zırh. Bundan zaten var. Çizme. Zırh veriyormuş. Bunlar 98 98. Bu da 122. Hadi zırhı alalım ya. İyidir. Evet. Sonra silah bakarız iyice paramız olduğunda. Skill verecek bir şeyimiz yok. Level atlamadık. Devam ediyoruz direkt. Hadi farklı bir şey yapalım. Oh. Evet, bu kılıçlara zaten farklı bir şey yapmak lazım. Ben bir tanesini devreden çıkarmayı deneyelim diyorum. Umarım yakın zamanda çıkarabiliriz. Yoksa sonumuz iyi değil. Neyse ki birini ıskaladı. Şimdi ne kadar canı kaldı o kolun? O kol kendi kendine gidecek. Biz yan kola odaklanalım. Hadi gitsin o kol. Tam ıskaladı zaten. Gitsin o kol. Gitti o kol muhtemelen. Bunu da çok az vuracağız ve gidecek.
Öldü mü? Ha, kendi öldü. Ne güzel. Üstüne bir de güzel bir kaskımız olmuş oldu. Alalım. İyi, güzel gelişiyoruz. Burada 3 puanımız var. STR, Dex, STR. Power Attack'ı güçlendireceğim bir tane ki zaten 1 puanım varmış. Devam ediyorum. Kolezyum. Siz ölmediniz mi? Niye hala fight var burada? Ölüsüyle mi dövüşeceğiz anlamadım. 3 level'a 2 level, tamam. Çift silah var. Yine hangi silah tehlikeli duruyor? Bu tehlikeli duruyor. Onu indirmek üzerine gidelim. İndirdik. Kollar gidiyor. Gövdesine vurmak istiyorum, değişiklik olsun. Evet, kaçtı. Olsun, sıkıntı değil. Yavaş yavaş kolları gidiyor zaten derken. Kolsuz gladyatörü ben ne yapayım diyen halk öldür diyor. Öldürüyoruz. Kafasına baltayı düz bir şekilde vurarak yine. Yine. 15'e 20, bizimki kaçtı? Görünüyor mu? Bakalım şimdi. Bizim silah 10'a 29. Dolayısıyla almamıza gerek yok onu. Direkt kolezyum diyerek devam ediyoruz kolay kolay. Rakip o iki kişi. İki kişi biraz tehlikeli olabilir. Ama öncesinde zaten şu arkadaş var. Bir dalalım. Sonra belki biz de bir gladyatör alırız. Teknik diyeceğim. Power attack diyeceğim. Değişiklik olsun diye kafasına vuracağım. Çok da vurdum hani. Kafasının canı bitince ne oluyor? Bam. Abi niye kurtarayım? Beyin sarsıntısı geçirdi. Ölecek zaten. Yani hiçbir işe yaramaz. Vallahi hiçbir işe yaramaz. Hep kadın diye yapıyorsunuz bunu var ya. Ben anladım. Şimdi iki gladyatöre girmek sıkıntı. Bir geri dönelim. Gladyatör alabiliyor muyuz? Evet, burada bir slave market var. Otomatik. Şimdi ben bunu otomatiğe alabiliyorum istersem. Straterus Dorius'u. Manual diyelim. Fiyatlar yüksek. Evet, gerçek parayla satıyorlar bunları sanırım. Günlük şey için Facebook istiyor. 100 altın. 100 altına satmayacağım Facebook'umu size. Çalışa çalışa alacağım onu. Şimdi ben diyelim Kolezyum'a girdim. Bu arkadaşı bir daha dövmek istiyorum. Ne oluyor? Dövüyor muyum bir daha? Ne güzel.
Öldü. Öldü bir vuruşa ölecek yani. Oo, iyi vurdu ha. Da kaç yazar yani. Yine öldürtmediler. Yine öldürtmediler. Ups. Hayır. 15'e 27. Bizimki kaçtı yine ya. Bakarız. Tamam, level 1 çok bir şey vermeyecektir muhtemelen ama hemen yeneriz. Şimdi böyle grindlamak durumunda mıyım ben? Iskaladık bu arada ya. Yumruklarıyla dövüyor beni. Burada vurma şanslarını görüyormuşuz şurada. Kafadan devam ya. %70 iyidir. <clears throat> Geçmiş olsun. Niye çırpınıyorsun ki? Niye beni yoruyorsun yani? Öleceksin işte. Kask önemli şey. Bunu öldürüyoruz. Biz yenilince bizim de öldürülme şansımız falan var mı? Bu arada 109'luk şeyler çıktı ama bizimki daha yüksekti galiba. Bakarız şimdi. Hemen dönüyoruz. Inventory diyoruz. Bizimki 122'lik. Evet, onu satacağız demek ki. Kılıcımız 10 ila 29. Bu 15 ila 27. 10 ila 29, 15 ila 27. Yani toplam ortalama olarak daha karlı olduğu için buna geçmeyi tercih edeceğim. Daha büyük bir silah daha güzeldir herhalde. Hatta geri kalanını da satalım diyorum. Nasıl satıyoruz? Al abi hepsini. Kendime bir köle alacak para lazım. 684 oldu. Giriyoruz. 648'miş bu arada. Bu arkadaş 536, bu arkadaş 681. Bakalım 13, 14, 14, 11, 12, 11. Yani bunun STR'si de Dex'i de daha yüksek. MP'si de daha yüksek. Ben bu arkadaşı alacağım üstelik daha ucuz. Gel bakalım. Evet, aldım. Bunu da manual yapalım. Şimdi bu arkadaşa bir de ekipman almak lazım ama her şeyi satmasaydım keşke. Kılıç verirdim ona. Çıplak kaldı. Ha, buna direkt bir de puan da vereceğiz. İyidir böyle. Yetenek olarak aynı şeyleri gitmeyelim. Bu arkadaşın menzilli tutalım hadi. Şimdilik bunu kullanamıyor ama yatırımımızı yapalım. Polearm alırız ona daha sonra, bir mızrak tarzı bir şey alırız. Skill.
Bir puanımız var. Power attack güçlendirdim. Kolezyum. Evet, şimdi 2'ye 2 savaşabiliriz. 2 ve 2 level'lar ama bayağı zırhlılar. Bakalım. Önce hedeflerden birini aradan çıkarmak üzerine oynayacağız. Uhu. Bunu aradan çıkaracağız. <clears throat> Sıkıntı. Bacağa mı gidelim, kola mı gidelim? Kola gidip kalkanımı alalım. %83 ikisinde vurma olasılığı. Koldan gidelim bakalım. İyi vuruyor oraya. Niye yine sen oynuyorsun? Power attack diyelim. Bacak %61. Düşük. Aslında düşük ama denemek durumundayız. Hadi oğlum. Olmadı. Tamam, o da olmadı. Halledeceğiz, halledeceğiz. Medium bile değil. Bir iki bile gerek yok aslında. Direkt bacağa dönelim. Kol kendi kendine kanayarak gidecek. O gitti. Şimdi sana geliyoruz. Zırhlı olması sıkıntı. Kolunu terk etti bizimki. Vurma şansımız azalacak mı? İyiyiz. Nereye odaklanalım? Kafasında 200 zırh var. Vurma olasılığı %69. Burada zırh daha az ama canı daha çok. Ama vurma olasılığımız da %10 daha fazla. Vücuda gidelim. Direkt gövdeden patlatalım onu vura vura. Kendisi yetenek kullanmak için halktan yardım istiyor. Oyunun çok monoton olduğuna karar verdim şu an. Yani farklı stratejiler yapılabilir evet ama üstüne bir de bir flash oyunda para istemesi yok. Facebook'la bağlan falan yapması ekstra sinirimi bozdu. Hani böyle Facebook'umuza like at, 200 gümüş kap falan tarz şeyleri genelde yapıyorum ama işte günlük challenge, her gün login olmak tarzı bir şeylerin olması demek bu oyunun benim şimdi oynayıp bitirebileceğim bir oyun değil. Sürekli oynayıp uzaklara gideceğim, multiplayer'ın olduğu bir oyun olduğu belli. Bunu da istemiyorum açıkçası. Öyle bir oyuna hayatımda yer yok şu anda. Strong vurmama gerek yoktu bu arada. Öldü. Geçmiş olsun. Ha, şimdi bir Mercy mi ne olacak ona bir bakalım. Kurtar. Neyini kurtarayım abi? Yok oldu zaten.
Hayır abi. Final anımda halkı dinlemiyorum ve arkadaşının yanına cennetine gönderiyoruz kendisini. İzlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Oyun hoşunuza gittiyse Sands of the Collesium yine Newgrounds'ta falan her yerde mevcuttur. Çıkan silah neymiş? Fena değilmiş ama oyunu bırakıyorum. Yapımcıya teşekkür ediyorum bu eğlenceli oyun için. Daha böyle 4-5 saat oynayıp bitirmelik bir oyun şeklinde yapsalar, biraz daha iyi bir tasarıma sahip olursa cidden güzel olurmuş. Tarihi neymiş bir bakalım. Mayıs 24 2012, 3 yıl önceye göre güzel bir oyun. Günlük 3. seçilmiş. Günün 3. en iyi oyunu seçilmiş. Zaten Berserk Studio bayağı iyi bir oyun yapımcısı stüdyosudur. Severim gerçekten, oyunları güzel var. Başka zamanda bakarız. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.